Dada. Bir varmış bir yokmuş. Yemyeşil bir ormanda minik tırtıl varmış. Minik tırtıl Dudu ormanda yürürken acıkmış. Dudu yemek için yeşil mi yeşil, taze mi taze bir yaprak aramış. Bir ağaca tırmanmış ve ağaca seslenmiş. Merhaba, ben Dudu. Çok acıktım. Taze bir yaprak arıyorum demiş. Merhaba demiş. Merhaba demiş. Ağaç benim adım Dada demiş.
Bir zamanlar yaşlı bir kraliçe varmış.
Demiş.
Kimse bir dediğini iki etmezmiş.
Acıktım. Sana
Kraliçe çok güzel
sulu bir yaprak vereyim demiş. Dudu yaprak kıtır diye ısırmış. Nasıl böyle güzel yaprak yapıyorsun demiş.
Kraliçe çok hastaymış.
Dada temiz havadan ve sudan alıyorum demiş.
Öleceğini söylüyormuş.
Ve toprak köklerinden alıyorum demiş. Dudu şaşkınlıkla bakmış. Çok şanslısın demiş. Dada güneş açtığında dallarımdaki kuş sesleriyle nefes alıp tazecik yapraklar üretiyorum demiş. Ve lezzetli yapıyorum oluyor demiş. Dudu yaprağı yedikten sonra uykuya dalmış. Dada yapraklarla üzerini kapatmış. Uyandığında çok rahatlamış bir şekilde uyanmış ve şarkı söylemeye başlamış. Birlikte çok mutluyuz, el ele tutuşuruz diye şarkıya devam etmişler.